Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Yüksek Divan Kurulu, YDK, toplantısında iki transferi bitirdiklerini ancak resmi imzalar atılmadığı için isimleri veremeyeceklerini söyledi. Bu isimlerin Milan Skriniar ile Marco Asensio olduğu iddia edildi. Ancak Asensio transferinden vazgeçildiği haberi verildi. Slovak stoper için PSG'ye yeni bir teklifin sunulduğu konuşulmaya başlandı. Temas kurulan 5 sol kanat asıl iddia ise Fenerbahçe'nin bu iki isimden bağımsız olarak bir sol kanat oyuncusuyla anlaştığı konuşulmaya başlandı, ancak herhangi bir isim ön plana çıkmadı. Fenerbahçe'nin şu ana kadar ilgilendiği iddiasıyla 5 sol kanat konuşuldu: Yıldız Crysencio Summerville West Ham, Yıldız Armand Lauriente Sassuolo, Yıldız Bryan Gil Tottenham, Yıldız Noah Okafor AC Milan, Yıldız Bryan Zaragoza Bayern. İşte diğer OPSİYONLAR Fenerbahçe ile anılan bazı sol kanat oyuncuları ise ya başka takımlara gitti, ya da farklı planları var. Yıldız Marcus Rashford, Barça'yı tercih etti. Yıldız Kingsley Coman'ın, Bayern'den ayrılma planı yok. Yıldız Jadon Sancho'yu, Jose Mourinho'nun veto ettiği iddia edildi. Yıldız Jack Grealish'in maliyeti çok yüksek. Yıldız Leandro Trossard çok pahalı geldi. Yıldız Heung-min Son'un bonservisini alması gerekiyor.